bir Eylül Dünya Barış Günü. Yüreği kardeşlik ve sevgi için atanların, hak ve adalet mücadelesi yürütenlerin, yaşamı ve doğayı savunanların, zorba, despot, savaştan, kandan beslenen iktidara karşı barış için direndiği gündür. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Nazi Almanyası'nın Polonya'ya saldırmasıyla İkinci Dünya Savaşı başlamış ve milyonlarca insanın ölmesine, doğanın tahrip edilmesine, insanlık tarihinin en acımasız vahşetlerinin yaşanmasına sebep olmuştur. bir Eylül dünya tarihinde bir milat olmuş ve tekrar aynı acıların yaşanmaması için bir Eylül Dünya Barış Günü olarak ilan edilmiştir. Savaş sadece insanların ölmesi değil, insanlığın yarattığı tüm kültürel değerlerini, birikimini, tarihini, geçmiş ile bağlarını kopardığı gibi toplumsal hafızayı da ortadan kaldırmaktadır. Her savaş ile insanlığın yarattığı uygarlık bir kez daha yok edilmeye çalışılmaktadır. Bugün gelinen noktada insanlık değerlerini yok eden savaşlar halen devam etmektedir. bir Eylül Dünya Barış Günü insanlığın İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıntıları arasında ulaştığı bir derstir. Ancak gelinen nokta insanlığın bu dersi unuttuğunu göstermektedir. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde savaşı, çatışmayı, kavgayı, yerinden yurdundan edilen ve yollara düşen mülteci sorununu ve bunun yarattığı yoksulluğu, tahribatı konuşuyoruz. Daha bu yüzyılın ilk çeyreği dolmadan gelişmeler dünyanın yeni bir felaket, felakete sürüklenmekte olduğunu gösteriyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve diğer emperyalistlerin de bu işgali kışkırtmaların neticesinde paylaşım savaşı, hegemonya ve nüfus mücadelesi bir üst seviyeye çıktı. Milyonlarca Ukraynalı yerinden yurdundan edildi. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde günlük mücadeleler içinde söz edemediğimiz nükleer savaş tehlikesini hatırlatmak kaçınılmaz bir zorunluluktur. Bugün bütün dünyada on üç bin nükleer silah depolan-, depolanmış durumdadır. Bunların isabet yeteneğini, menzillerini ve yıkıcılığını arttırmak için bu silahları elinde bulunduran ülkeler milyarlar harcamaya devam etmektedirler. Birleşmiş Milletler her yıl nükleer silahların ve nükleer denemelerin yasaklanması için ilgili ülkeleri anlaşmaları imzalamaya ve uygulamaya çağırmakta fakat sonuç alamamaktadır. Özellikle Ukrayna'ya karşı devam eden savaşta nükleer silah kullanma tehditleri dikkate alındığında nükleer savaş ve yok oluşa hiç bu kadar yakın olmadığımız açıktır. Hiroşima ve Nagasaki kurbanları adına veya nükleer denemelerden zarar gören herkes adına, sevdiklerimiz ve gelecek nesiller adına küresel nükleer yıkımı önlemenin tam zamanıdır.
Toplu intihar tehdidine, nükleer dehşet dengesine son vermenin zamanıdır. Adana İncirlik askeri üssünde bulunan doksan nükleer başlık dahil olmak üzere bütün nükleer silahlar tarihe gömülmelidir. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde nükleer silahlardan arınmış bir dünya talebimizi buradan bir kez daha dile getiriyoruz. Değerli dostlar, tarih boyunca savaşları halklar değil, devletler çıkarmıştır. Bugün yine geçmişin katliamcı, katliamcı, sömürgeci, kandan beslenen iktidarların ardılları olan devletler varlık sebeplerini ve varlıklarının devamı için savaşı, ölmeyi ve öldürmeyi kutsamaya devam etmektedirler. Vatan bayrak kutsiyeti söylemleri adı altında insanlığın ortak mirası olan tüm değerleri, tarihi, kültürü, yaşamı, doğayı yok etmeye devam etmektedirler. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun on dokuz Aralık iki bin on altı tarihli kararı ile Barış Hakkı Bildirisi kabul ve ilan edilmiştir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin yirmi iki Haziran iki bin on yedi tarihli kararı ile de barış hakkının desteklenmesi gerektiği üye ülkelere hatırlatılmıştır. Ancak bir insan hakkı olarak kabul edilen barış hakkı başta imzacı devletler tarafından ihlal edilmiştir. Savaşların mağduru olan mülteciler üzerinden temel insan hakları, insani yaklaşım ve değerlerden uzak politikalarla pazarlıklar yürütülmekte ve mülteciler devletlerin birbirlerine karşı kullandığı en önemli ulusal, uluslararası pazarlık meselesi haline getirilmektedir. Türkiye'nin insan hakları ve demokrasi sorununu çözebilmesi için barış sürecinin inşa edilmesi gereklidir. Dünyada bunlar olurken ülkemiz kırk yıldır adı konulmamış bir savaşın içinde. Bin yıldır birlikte yaşayan Kürt ve Türk halklarının barış içinde çözemeyeceği hiçbir sorunu yoktur. Kürt halkının yok sayılması Türk halkının yararına değildir. Kürtler kendi dili ve kimliğiyle demokratik bir kardeşlik talep etmektedir. Bu talep Türkiye halklarının da talebidir. Çünkü özgürlük, demokrasi ve barış ancak bütün ülke için var olabilir. Ülkenin bir yanında zorbalık varsa bu bütün ülkeyi egemenliği altına alır. İki halkın arasında cenazelerden oluşan duvar yükseldikçe tüm Türkiye halkları kaybediyor.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Toplumsal barış sadece silahlı çatışmaların durmasıyla değil, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, kadına karşı taciz ve şiddetin son bulması, çocukların üstün yararı gözetilerek Çocuklara karşı her türlü taciz ve şiddetin sonlandırılması, farklı toplumsal grupların kimlik ve farklılıkların tanınması, din ve vicdan ifade özgürlüğünün sağlanması, adil yargılanma hakkı ve adaletin tesisi, emekten yana ekonomik, ekonomik düzenin varlığı, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkının sağlanması, eşit ve özgür yurttaş olmanın tüm hukuki, ekonomik ve sosyal güvencelerin sağlanması, evrensel hukuk ve insan hakları ilkelerine dayalı demokratik, çoğulcu bir siyasal ve sosyal yapının tesisiyle mümkündür. Türkiye toplumunun büyük bölümü açlık sınırında, insani yaşam olanaklarından yoksun bırakılmakta. Buna karşın Türkiye dünyanın en büyük silah pazarı haline getirilmektedir. Türkiye bütçesinin yüzde ondan daha azı sağlık, eğitim ve adalet gibi bir devleti devlet yapan kamu hizmetlerinde, yüzde ellisinden fazlası ise savunma harcamalarına ayrılmaktadır.
Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Türkiye'nin temel siyasal, siyasal problem alanları anayasanın üzerinde yer alan milli güvenlik konsepti kapsamında ve Türkiye yurttaşlarından gizlenerek tartışılmakta, siyasal sorunlara siyasal çözümler değil, militarist yaklaşımlar getirilerek ülkenin geleceği militarizmin ipoteğine terk edilmektedir. Türkiye'de iç barışın olduğu söylenemez. Kürt sorunu etrafında geliştirilen çatışma ortamı kırk binden fazla insanın yaşamını yitirmesine, dört binden fazla yerleşim yerinin ve ormanlık alanlarının tahrip edilmesine, yaklaşık üç milyon insanın kendi ülkesinde mülteci konumuna düşmesine yol açmıştır. Ülkenin bir bölümü savaş bölgesi haline getirilmiş, tahrip edilmiştir. Sorunların diyalog ve toplumsal uzlaşma ile çözümü yerine şiddet politikalarında ısrar edilmesi büyük acıların yaşanmasına, özgürlüklerin kısıtlanmasına, ülke kaynaklarının israfına ve yoksulluğa yol açmaktadır. Bugün Türkiye için barışı talep etmek, Türkiye'nin çocuklarına bir gelecek talep etmektir. Barışı talep etmek, Türkiye kadınlarının acılarının, ağıtlarının son bulmasını talep etmektir. Barışı talep etmek, Türkiye insanı için ekmek istemek, insanca yaşam standartlarını istemek demektir. Bedeli ne olursa olsun bu talepten vazgeçme, sesimizi kısma şansımız ve hakkımız yoktur. Bu nedenle savaşa, ölüme, yoksulluğa karşı barışı, yaşamı, demokrasiyi ve insan haklarını savunmalıyız. Orta Doğu'yu kana bulayanlara, insanlığı savaş batağına sürükleyenlere karşı ortak mücadele etmeliyiz. Tüm farklılıklarımızla yan yana durarak savaşa hayır deyip barışı birlikte örmeliyiz. İnsani ve vicdani iradeyi kendisine şiar edinenler olarak barış bir insan hakkıdır diyoruz. Bölgemiz ve dünyanın neresinde olursa olsun savaşa hayır demeye, barışı haykırmaya devam edeceğiz. Bütün, bütün dünya halklarının bir Eylül Dünya Barış Günü'nü selamlıyoruz. Yaşasın bir, yaşasın barış. Bici Aşiki. Adana Emek Demokrasi Güçlü.